Arkadaşlar bir tane köpek gördük. Agah'la Emir köpeğin peşinden gidiyorlar. Oğlum oğlum Emir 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 Emir. <laughs> Çok mutlular. Emir gel oğlum buraya, gel anneciğim. Köpek bayağı hızlıca kaçtı. Emir peşinden gidiyordu ama durdurdum onu son dakikada. Geri döndü. Eyvah! Eyvah! Babası koş! Eyvah! Çocuklar Emir suya düştü. <laughs> Görüyorsunuz nasıl çığlık atıyor. Tamam anneciğim, yok anneciğim, tamam gel gel sarılalım gel. Gel. <laughs> Agah da nasıl gülüyor hemen fırsattan istifade kardeşine. Tamam. Emir çok korktu. <laughs> Şimdi ikisi birden geldi bana sarılıyorlar. Emir bayağı korktu. Evet. Burada duruyorlar şu anlık. Şu anlık burada duruyor. Emir korktu. Emir korktun mu anneciğim? He? Hadi otur oraya otur. Otur hadi anneciğim. Tamam. Agah da kamyonunu su doldurmaya gidiyor. Burada gölet yaptılar. Burada küçük bir gölet yaptılar.
Niye bir su almadın?
Bilmiyorum.
Niye söylüyorsun?
Oo Agah ne kadar çok su doldurdun orada. Ne yapıyorsun Agah? Oraya mı Agah şimdi oraya küçük bir gölet yapacak. Oraya su koyacak sanırım. Orayı kazıyor. Emir de bana şu an koala gibi yapışmış durumda arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.